Arkadaşlar merhaba. Kripto Teknik kanalına, Kripto Teknik gündem değerlendirmesine hoş geldiniz. Bitcoin tarafında maalesef nahoş görünüm devam ediyor. Gün içerisinde 84 bin dolara kadar Bitcoin tarafında bir geri çekilme gördük. Şunu söyleyeyim, Altuğ şu anda bir uçak yolculuğunda olduğu için, uzun bir uçak yolculuğunda olduğu için yayına katılamadı. O yüzden bugünkü gündem değerlendirmesini ben yalnız gerçekleştireceğim. Tabii bu kadar sert bir geri çekilme olduğu zaman ister istemez en büyük haber fiyatın kendisi oluyor. Şöyle söylemek lazım, yani bugün sizi çok fazla habere boğmak istemiyorum. Perşembe günü bütün bunları daha detaylı bir şekilde konuşuyoruz. Bitcoin tarafında neler oluyor? Altcoin'ler tarafında neler oluyor? Bunlardan biraz bahsetmek istiyorum. Düşüncelerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi geçtiğimiz yayında tabii grafiği ekrana verip detaylı bir şekilde konuşmuştuk. Ben orada şunu söylemiştim, yani 20 günlük hareketli ortalama Bitcoin tarafında kritik. Çok önemli teknik seviyeler Bitcoin tarafında aşağı yönlü kırıldı. Yani bir tahtanın içerisinde olabilecek en olumsuz senaryolar şu anda Bitcoin tarafında tahtada gerçekleşmiş durumda. Yani dead cross dediğimiz hikaye, 50 günlük ortalamanın 200 günlük hareketli ortalamayı aşağı yönlü kesme hikayesi gerçekleşti. Zaten 200 günlük hareketli ortalama aşağı yönlü kırıldı ve bütün bunlardan daha da önemlisi Bitcoin tarafında ETF'lerin kabulüyle beraber gelen yükselen trend aşağı yönlü kırıldı ki bu da 40-50 bin dolarlardan gelen bir trendti. Ki bu sert geri çekilmelerle beraber çoklu kere, yani çok uzun zamandır Bitcoin o seviyelerin aşağısında kapanış yapmaya devam ediyor. Hala görünüm çok olumsuz. İlk hareketli ortalaması olan 20 günlük hareketli ortalamaya değdiği gibi ki 92 bin dolar seviyelerinde şu an. Oranın üstüne çıkamadan oraya değdiği an hızlı bir şekilde 84 bin dolara geri çekilmesi hala satış baskısının çok net bir şekilde Bitcoin tarafında hissedildiğini bize gösteriyor. Altcoin'leri birazdan daha detaylı bir şekilde değineceğim. Onlarla alakalı fikirlerimi söyleyeceğim. Ama şunu zaten çok net bir şekilde biliyoruz. Bu piyasada Bitcoin'e rağmen bir şey olmuyor. Yani Bitcoin bu şekilde tepe taklak zaten gittiği sürece altcoin'lerde herhangi bir hikaye beklememek lazım. Bitcoin tarafındaki hikaye de bir türlü kendisini toparlayamıyor ve beni üzen nokta şu: çok uzun zamandır ABD borsalarıyla çok doğru korelasyon içerisinde hareket eden bir Bitcoin fiyatlaması görüyorduk. Fakat geldiğimiz nokta itibariyle şöyle bir durum var Bitcoin tarafında. ABD borsalarından tamamıyla şu anda negatif ayrışmış durumdayız. Ya tamam, ben bu yayını açarken ABD borsalarının açılmasını bekledim. S&P'ye, Nasdaq'a bir bakayım dedim nasıl açılacaklar. Zaten vadeli tarafta bir miktar eksi açacakları gözüküyordu. Açıldıktan sonra da çok ufak miktarda şu anda, yani ben bu yayını açarken ufak miktarda bir eksi var. Yani S&P tarafına baktığım zaman %0,5'lık, %0.50'lik bir geri çekilme görüyorum. Fakat Bitcoin tarafındaki geri çekilme %5'in de üzerinde.
Yani 10 kat neredeyse daha negatif fiyatlanan bir Bitcoin fiyatlaması var. Bu da bize şunu gösteriyor. Çok uzun zamandır doğru korelasyon içerisinde hareket eden Bitcoin ve ABD borsaları tarafında Bitcoin negatif tarafta burada ayrışmış durumda. Bu tabii oldukça olumsuz bir hikaye. Geçtiğimiz günlerde ben bunu tweetini de attım, yayında da söyledim. Eğer Bitcoin tarafında yani önümüzdeki süre zarfı içerisinde bir toparlama göremezsek, toparlamadan kastım da şu, bunu somutlaştırayım. 20 günlük en azından hareketli ortalamanın yukarısına çıktığını göremezsek ki şu anda 92 bin dolar seviyesinden geçiyor. 74 bin dolar seviyeleri Bitcoin tarafında gündeme gelebilir. Çünkü 80 bin doları zaten geri çekilmiştik. Şimdi bir daha oraya hareket yapması hoş bir şey değil. Ya orada bir ikili dip yapacak ki şu anda onu yapacak bir enerjisi var mı Bitcoin'in çok emin değilim. Ya da orayı da aşağı yönlü kıracak. 74 bin dolara doğru gidecek. Tabii bir seviye ne kadar fazla test edilirse, yani destek seviyesine bir fiyat ne kadar fazla gelmeye başlarsa gitgide orayı aşındırmaya başlar. Ve Bitcoin'in 20 günlük ortalamasını bile, ki ilk hareketli ortalaması, yani 200 günlük hareketli ortalaması Bitcoin'in 109 bin dolarlarda falan, ki hiçbir varlık 200 günlük hareketli ortalamasının üzerine çıkmadan orada bir yükselen trendten zaten teknik olarak bahsedilmez. Yani istediğimiz en azından ilk hareketli ortalamasına ulaşması, o da 92 bin dolardan geçiyor ki oraya bile ulaşmakta, orayı bile kırmakta Bitcoin fiyatı maalesef şu anda zorlanıyor. Tabii çok fazla FUD malzemesi var. Yani olumlu haber akışı da var, olumsuz haber akışı da var. Onu söyleyelim. Ya sadece olumlu haber akışı yok. İşte MicroStrategy tarafındaki hikaye keza önemli bir başlık. Yani direkt olarak oradaki karar Bitcoin fiyatını etkilemese de MicroStrategy'yi zora sokması açısından ve Bitcoin acaba satarlar mı beklentilerini arttırması açısından önemli bir hikaye. 15 Ocak'a kadar orada bir karar verilmesi bekleniyor. Bilmeyenler için hatırlatalım. Yani MicroStrategy'nin ulusal, daha doğrusu küresel endekslerden çıkartılma hikayesi var. Böyle bir hikaye eğer olursa birçok pasif fon, mekanik fon ister istemez MicroStrategy'yi kendi fonlarından, kendi portföylerinden çıkartmak zorunda kalacaklar. Bu da MicroStrategy fiyatını oldukça baskılayacak. İşte bu ara Tether'la alakalı FUD'lar dönüyor. Bu Tether'la alakalı FUD'lar ben oldum olası döner. Yani Tether ortaya çıktığından bu yana hep dönen hikayelerdir. Ama öyle veya böyle ister istemez Bitcoin tarafında nahoş bir görünümle karşı karşıyayız. Tabii altcoin'ler hikayesi biraz daha karmaşık. Yani Bitcoin atıyorum ayı piyasasına bile girmiş olsa önümüzdeki süreçte tekrar boğa piyasasına girer. İşte yatırımcıların yatırım vadesi uzar falan filan. Yani Bitcoin tarafında uzun vadeli düşünenlerin ben sıkıntı yaşayacaklarını düşünmüyorum. Ama altcoin'ler öyle değil. Yani çünkü altcoin'lerde iki tane üst üste ayı piyasasını altcoin'lerin çok büyük bir kısmı kaldıramaz. Yani geçtiğimiz süreçte sadece biz Bitcoin boğasından bahsedebilir durumdaydık. 15 bin dolarlardan 126 bin dolarlara gelen bir Bitcoin fiyatlaması gördük. Bitcoin çok net bir şekilde kendi boğa piyasasını yaşadı. Ama altcoin'lerde biz bu boğa piyasasını göremedik ve altcoin yatırımcısı yaklaşık 4 senedir beklemeye devam ediyor. Şimdi tabii şöyle bir durum var. Yani ben uzun süredir hep large cap'li coin'ler, large cap'li coin'ler, ilk yüzde olan coin'ler derken şundan bahsetmeye çalışıyordum. ETF hikayesi olabilecek altcoin'ler. Çünkü şu anda bütün hikaye ETF'ler üzerinden yürüyor. Yani Bitcoin'in bu kadar yürüyüp altcoin'lerin yürümemesinin sebebi de Bitcoin'e sadece ETF'ler üzerinden bir para girişi olmasıydı. Ki şu anda o para girişi de olmuyor. Yani Bitcoin tarafında beklenen fiyat çok geri gelmiş olmasına rağmen ETF'ler can simidi olarak Bitcoin fiyatlamasına maalesef şu anda yetişmiyorlar. Tabii altcoin ETF'leri yavaş yavaş kabul ediliyor ama yani Bitcoin ETF'ine para girmediği bir ortamda altcoin ETF'lerine böyle çok ciddi anlamda korkunç paralar girecek mi? Ben zannetmiyorum. Yani ilk önce Bitcoin'e para girecek, arkasından altcoin ETF'lerine para girer diye düşünüyorum. Yani burada şunu söylemek lazım. Altcoin'ler açısından farklı bir noktadayız. Yani böyle ETF hikayesi olmayan altcoin'lerin önümüzdeki süreçte ayakta kalması gitgide zorlaşıyor. Tabii burada şunu da söylemek gerekiyor. Önümüzdeki süreçte ister istemez altcoin'ler tarafında çok daha farklı fiyatlamalar ortaya çıkabilir. Negatif anlamda bunu söylüyorum. Neden? Şundan dolayı bunu söylüyorum. Yani şunu hep yaşadık bugüne kadar. Bitcoin geri çekildi, altcoin'ler daha fazla geri çekildi. Bitcoin bir şekilde o yukarıdaki fiyatlarına geri döndü fakat altcoin'ler o yukarıdaki fiyatlarına geri dönemedi. Mesela örnek vermek gerekirse geçtiğimiz günlerde Bitcoin 80 bin dolara kadar geri çekilmişti. Altcoin'ler tabii sert geri çekildi. Fakat şu an Bitcoin 80 bin dolarda falan değil. Yani Bitcoin şu anda 86 bin dolarda ben bu kaydı alırken. Ama birçok altcoin Bitcoin geçtiğimiz günlerde 80 bin dolarda olduğu seviyelerden daha aşağı seviyelerde. Şimdi eğer Bitcoin'de bu geri çekilme devam ederse, Bitcoin 80 bin dolara aşağı kırarsa altcoin'lerde artık kapitülasyon süreci dediğimiz yani dipsiz bir aşağı doğru geri çekilme başlayabilir. Buna ekstra dikkat etmek gerekiyor. Yani altcoin'ler bu süre zarfı içerisinde güçlü duramadılar. Bu çok açık ve net, bunu çok tartışılacak bir tarafı yok. Hepimiz yani ETF hikayesi olmayan tuttuğumuz altcoin'lerde korkunç miktarda zarar etmiş durumdayız. Yani ben de keza aynı şekilde öyle olmak üzere. Ama önümüzdeki süreçte ne olacağını hep beraber göreceğiz. Yani ETF tarafında hikayesi olan altcoin'leri ben bir kenara ayırıyorum. Ayırmak istiyorum. Çünkü önümüzdeki süreçte Bitcoin artık bu dibi bulduktan sonra bir yerden sonra bekletip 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 tekrar yukarı yönlü gitmek isteyecektir. Bitcoin fiyatının yapısı gereği hep yukarı gitme eğiliminde olduğunu biliyoruz. Ama hangi altcoin'ler Bitcoin'e eşlik edecek? Ben burada çok söyledim. Yani eskisi gibi altcoin rallisi, böyle sabah erken kalkanın yeni zirvelere gittiği bir altcoin rallisi açıkçası beklemiyorum. Nasıl bir altcoin hikayesi olabilir? ETF'ler üzerinden yürüyecek bir altcoin hikayesi olabilir. O da muhtemelen işte market cap'te hani gene maksimal davranalım, optimist davranalım. İlk 40, ilk 50 belki içerisinde dönebilecek bir altcoin rallisi olacaktır diye düşünüyorum. Yani çok da fazla söylenecek bir şey yok. Piyasa gerçekten çok kötü. Altcoin'ler çok kötü ve Bitcoin'de herhangi bir dönüş emaresi de yok. Yani sıkıntılı taraf bu. Dediğim gibi ne zaman 20 günlük hareketli ortalamasının yukarısına çıkarsa Bitcoin tarafında o zaman teknik anlamda bir şeyler konuşulması mümkün hale gelecek. Ama şu ortamda Bitcoin tarafında teknik olarak da çok fazla maalesef konuşulacak bir şey yok. Perşembe günü çok daha detaylı bir şekilde bunları konuşacağız. O yüzden Perşembe gününe kadar aklınıza mukayyet olun diyeyim. Başka da söylenecek bir şey yok şu piyasada. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bol kazançlar.